Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Akarsular yataklarını hem derine hem de geriye doğru aşındırır. Bu aşındırma sonucunda yatak eğimi azalır ve akarsu taban seviyesine yaklaşır. Aşındırmanın son evresinde akarsuyun kaynak kısmı ile ağız kısmı arasında oluşan iç bükey eğri denge profili olarak adlandırılır. Şimdi denge profilinden kastım şu, bak arkadaş. Bu akarsuyun buradan doğdu, birden böyle hızlı hızlı aktı ve denize ulaştı. Aradan geçen milyonlarca yılda bu akarsuyum ne yaptı bakın? Burayı aşındırdı, aşındırdı, aşındırdı ve altı numaralı yere geldi. İşte altıya geldiğinde biz buna ne diyoruz? Bu akarsu denge profiline ulaşmıştır diyoruz. Peki sorumuz şu. birden altıya geldiğimde hangisinde azalma olduğu söylenemez diyor. Arkadaş birde eğim fazla iken altıda eğim az. Dolayısıyla ne olacak? Akarsuyun yatak eğimi azalacak. Peki yatak eğimi azalırsa hidroelektrik potansiyeli de azalır mı? Evet. Bir akarsuyun hidroelektrik potansiyelinin yüksek olması için arazinin yüksek dağlık olması lazım. Eğimin fazla olması lazım. Akarsuyun da dar ve derin vadilerde akması lazım. Kaynak ile ağız arasındaki yükselti farkı diyor. Dikkat edin. Akarsuyun doğduğu yere kaynak diyorum. Denize döküldüğü yere de ağız diyorum. Tabii ki birinci konumda bu yükselti farkı daha fazla ama altıncı konumda kaynak ile ağız arasındaki yükselti farkı azalır. Akış hızında diyor. Evet, yükselti azalırsa, eğim azalırsa akarsuyun akış hızı da azalır. Bunu da eledim. Peki geldim doğru cevabıma. Yatak genişliği azalmaz, aksine artar. Hadi bakalım. Şimdi bir ile gösterilen ve altı ile gösterilen yerdeki vadileri şuraya çizmeye çalışayım. Bakın bir ile gösterilen yerde akarsuyum çok dağlık, engebeli, yüksek bir yerden aktığı için bakınız derine aşındırma çok fazla olacak. Dolayısıyla burada bir çentik vadi oluşacak ve çentik vadide hemen içine akarsuyu da koyalım. Akarsular dar bir yatak içerisinde akar. Peki şimdi geldim altı numaralı konuma. Akarsuyumun yükseltisi, yükselti ortalaması arazinin iyice azaldı. Bakın eğim azaldığı için akarsu artık çok fazla derine aşındıramıyor. Biraz daha yanlara açmaya başladı. Dolayısıyla yatak genişliğim de arttı. Bu da ne olacak? Geniş tabanlı vadi olacak. Dolayısıyla şunu söylüyorum. Bir akarsu denge profiline ulaştığında çentik vadiden geniş tabanlı vadiye doğru gelir ve dolayısıyla yatak genişliği de artar. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.